Selam millet. Şimdi çok sorulan sorulardan bir tanesi hastaneleri merak ediyordunuz. Ben size bu hastaneyi gezdireyim birazcık şimdi. Sabrinanın teyzesi hastanede yatıyor biliyorsunuz. Ameliyat oldu. Şimdi hastanedeyiz. Hem bir yandan gezmiş oluruz hem hastanenin içini de görmüş olursunuz. Bakalım bu hastaneler, sağlık sistemleri bize ne veriyor?
Der neue Aufzug.
Also ich sehe keinen Aufzug mehr.
Evet, 3. kata geldik. Servisteyiz şu anda. Bakın şöyle etrafı gezdireyim size.
Da. 30,4.
Ja.
Ganz normal, ja.
Ja.
Evet, şimdi öğrendiklerimi söyleyeyim size.
Die wird das so wollen.
3 kişilik odada kalıyor teyze.
Der hat sich Eva irgendwo was eingehandelt da Tabletten?
Herhangi bir para ödemiyormuş ama tek
Weißt du,
Und das habe ich ja mit
kişilik oda
die
den
isterse o zaman
Blutdruck?
Diclofenac, wo ich da nehmen muss.
ekstra para ödüyormuş. Yani her şeyi kendi karşılaması gerekiyormuş.
Die haben sie jetzt heute abgesetzt. Ich bin heute Nacht auf dem Schock.
2 odalı bölümler varmış.
Und jetzt hat der Doktor gesagt, also ich soll andere nehmen, meine Ibu wieder, die ich sonst daheim auch nehme, die vertrage ich.
Hani biz refakatçi bir de kendinin kaldığı. Orası biraz daha pahalıymış. Ama burası devlet hastanesi. Burada herhangi bir şey ödemiyorsunuz.
Und schau ja mal.
Şu anda oturduğumuz yer bekleme yeri.
Nicht? Der hat die Blutdrucktablette gekriegt vom
Bakın şöyle göstereyim.
Ja, genau.
Ildersonne.
Yani hastanede hiç kimse yok.
Und da steht aber auch im Ding drin.
Bakın bomboş. Şöyle.
Da steht aber im Ding drin, dass Durchfallquelle da ist.
Şöyle.
Und sie hat aber schon wieder.
Aha. Ja, ist sie halt nicht.
Şurası da bekleme yeri.
Das bist nicht gewohnt oder ist was drin, wo einfach nicht vertragst, gell?
Biz 3. kattayız. Ortopedi polikliniği burası.
Ja, weißt ich habe ja auch eine Blutdruck.
Odada 2 kişi var.
Aber die habe ja seit dem Schlaganfall.
Herhangi bir şey ödemiyor ve buradan çıktıktan sonra ameliyat olmuş kendisi.
Da ist nichts, da steht da nichts drin in meinem. Das sind halt aber, weißt du, das muss man halt auch verschreiben und nicht einfach, wir sagen immer Zwillingsverschreiben.
Bakın burada. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Buradan da 3 haftalığına REHA dedikleri rehabilitasyon merkezine gönderecekler.
Aber ich denke, ist ja wurscht. Durchprobieren müssen einfach. Die sind halt jetzt nichts
Ja, und dann
3 haftada orada
danach.
muss einfach mal hingehen und sagen, die kannst verträgt sie nicht, dann kriegst du andere.
tatil
Mhm.
Wieder auch, da musst du ausprobieren.
gibi bir şey yapacak. Orada işte
Ich habe gesagt, die hat jetzt meine aufgeschrieben, habe gesagt, er soll die vier verschreiben und fertig ist der Fall.
oraya da gideriz, gösteririm orayı da.
Da steht auch nichts
Ja.
İşte buranın hastaneleri de böyle, cebinden de 1 lira
drin.
Sie hat's dann trotzdem.
para çıkmıyor.
Und wäscht wieder
Hani o diyorlar
Ja, ja,
neue und der Bypass.
ya aylık şu kadar sağlık sigortası, yani burada emekliler de aynı şekilde herhangi bir para ödemiyorlar.
ja, ja. Klar.
Videoya devam edelim.
Ja, ist schon klar.
Evet, şimdi yine bir şey daha öğrendim. Onu gene sizinle paylaşayım.
Dafür sind sie ja da.
Bu koltuk değneklerini de buradan reçete yazıyorlarmış. Bunu da 5 euroya almış teyze.
Andere Farbe aus.
Sabrina'nın teyzesi 5 euroymuş bunlar.
Ja, und davon weiß, dass der Lift, ne?
Gördüğünüz gibi. Bunu da bildireyim. Devam edeceğim. Öğrendik sıra bu videoya devam edeceğim. Bu 5 euroymuş bunlar.
Ja, das geht ja.
Aber nur mit Rezept von vorher.
Ya.
Wenn immer die Stiefel haben,
Genau.
Yani sadece ne reçeteye doktor yazıyormuş, gidiyormuşsunuz
Die habe ich
Ohne Rezept
aşağıdan alıyormuşsunuz.
ja damals schon gehabt, weißt du, wo ich die erste Hüfte gekriegt habe.
Sizin oluyormuş, geri vermiyormuşsunuz. 5 euro.
Und
Ziyaretimiz bitti. Gördüğünüz gibi hastaneyi de size tanıtmış oldum. Buranın hastanesi. Bizim burası küçük bir şehir biliyorsunuz. 280 bin nüfusu olan buranın hastane sağlık sistemini merak eden arkadaşlar vardı. Kimse yok hastanede gördüğünüz gibi. Bomboş. Bugün pazar günlerden. Gördüğünüz gibi buraya sadece ne ziyaret için gelirsiniz. Yani öyle sağlık sistemi ücretsiz Almanya'da. Tabii ki çalışırken maaşınızdan kesiliyor bunlar. Sağlık sigortanız, emeklilik sigortanız, hepsi. İşsizlik paranız. Bunların hepsini alıyorlar. Ama sağlık sistemi ücretsiz. Bir tek diş. Diş birazcık pahalı. Onun da belli lükse kaçan
Da ist jetzt das Drucker finish. Dann haben wir oben
işte ne bileyim implant yaptırırsanız falan onlara ekstra para ödüyorsunuz. Ama onun da %30'unu mu %40'ını mı ne sağlık sigortanız ödüyor. Sağlık sistemi ile ilgili sorularınız varsa bu videonun altına yazarsınız. Bu hastanenin adı Vincentinium. Ha Schatzi? Da hier Vincentinium oder?
Das ist Vincentinium, genau.
Vincentinium. Görüyorsunuz işte burada küçük burada hediyelik eşyalar var. Ondan sonra şurada kafeteryası var bakın. Şurası kafeteryası. İnsanlar oturmuş içeride kahvesini içiyor. Şimdi dışarıya çıkalım. Burası da dışarısı. Bakın. Klinikum. Klinik Vincentinium. Hastanede bu. Etrafta böyle.
Tust du bloß? Die Uhr?
Tote. Şimdi hastaneden çıktık. Bu ikinci video olsun. Fazla sıkılmayın. Şimdi hastane burası. Bakın. Burası hastane gördüğünüz gibi. Şöyle yuvarlak bir yer. Şimdi hemen hastanenin yan tarafında size çok mükemmel bir yer göstereceğim.
Ja, für einen Gast, oder?
Hm? Wieso ist jetzt da nicht mit 50 Auto kommen?
Bakın burası Kahnfahrt. Yani kano. Bakın buradan Kahnfahrt. Çok güzel bir yer burası. Şöyle giriyorsunuz içeriye.
Voll, oder?
Oo.
Ja, schau mal halt mal.
Dann draußen.
Ja, müssen wir gucken.
Servus.
Da schau.
Bakın şöyle göstereyim size.
Brauchen doch.
Buradan şimdi Sabrina ile kano kiralayacağız. Kano süreceğiz sizin için. Schatz, komm.
Ne? Was?
Da hier nicht, oder?
Ne? Da hinten nicht?
Denke, die wollten einfach überrascht sein, dass sie da nicht essen dürfen.
Evet, şimdi dışarıda yer kalmadığı için buraya oturduk.